Ekmeğin ham maddesi buğdayın kilosu bu yıl çiftçiden bir lira altmış beş kuruşa alınacak. Geçen yıl bu rakam bir lira otuz beş kuruştu. Yani çiftçi kilo başına otuz kuruş zam aldı. Size televizyondan çiftçiye müjde şeklinde verdikleri haberlerde buğday, arpa, nohut, mercimekten oluşan hububat alımına yüzde on altı virgül dokuz artış yapıldı. Peki bu hububatların çiftçiye girdi maliyeti ne kadar arttı? Maaşınızı dolarla mı alıyorsunuz diyenlerin bile anlayabileceği basit bir hesap yapalım. Çiftçi geçen yıl bir lira elli kuruş aldığı buğdayın tohumunun kilosunu bu yıl bir lira doksan kuruş aldı. Geçen yıla göre gübreye yüzde seksen iki, tarım ilaçlarına ise yüzde kırk dört zam geldi. Malum gübre ve ilacın fiyatı dolara endeksli. Daha bakım masrafı var, mazot masrafı var, bankaya borç var, o borcun artıp duran faizi var. Yetmedi. Su parası, işçilik masrafı var. Bir dahaki seneye kadar yemesi var, içmesi var, varoğlu var. Ama geçen yıl ton başına on kuruş olan destek primine bir kuruş artış yok. Sahiden çiftçiye müjde haberi neydi? Hububat alımları bu yıl ortalama yüzde on altı virgül dokuz arttı. Bu müjdeyle çiftçinin yüzü gülüyor ama umutla değil, acı acı gülüyor.